Sonra Refah Partisi'ne Erdoğan'dan daha büyük, en güçlü, en kabiliyetli lider kimdir diye sorsak bize Necmettin Erbakan derler. Allah rahmet eylesin. Necmettin Erbakan büyük bir İslami liderdi ve tarih değiştirdi. Peki mirasçısı kim diye sorsan oğlu Fatih Erbakan derler. Necmettin Erbakan başbakanken onun hükümeti İsrail'le askeri anlaşmalar yapıyordu. Öyle mi? Öyle. Evet. Bakın Necmettin Erbakan başbakanken İsrail'le askerler Türkiye'de eğitim görebiliyorlardı. Bunlar yakın tarih gidip teyit edebilirsiniz. Ve bu Necmettin Erbakan'ın ayıbı değil. Çünkü biliyoruz ki başka dengeler vardı ve o bunları engelleyemiyordu. Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Ama o zaman da İsrail dostu olan rakipleri Necmettin Erbakan için İsrail'in adamı anlaşmalar yapıyor vesaire diyorlardı. Bakın bunlar o günkü Türk basınından haberler. Burada da Netanyahu, Subhanallah Netanyahu o zaman da İsrail'in başındaymış. Bakın Necmettin Erbakan için korktuğumuz gibi çıkmadı, kolay oldu diyor. Görüyorsunuz öyle değil mi? Fatih Erbakan'a ve bütün Refah Partililere diyorum ki, Erdoğan'ı bu zor gününde böyle sırtından bıçaklamanız uygun değil. Çünkü şimdi sizin Erdoğan'a vurduğunuz darbelerin aynısını Necmettin Erbakan bu anlaşmaları yapmaya zorlandığında da solcular Erbakan'a vuruyordu. Ey Fatih Erbakan, sen o zamanlar aklı başında bir gençtin. Babanın maruz kaldığı saldırıları biliyor olmalısın. Sen de aynı darbeleri Erdoğan'a vurma. Erdoğan'a iç siyasette muhalefet et, tamam. İçkiyle mücadelede zayıf kaldı de, eğitimi düzeltemedi de. Artan boşanmaları anlat, sokak köpeklerine çözüm üret, gençlerle ilgilenmeli de, Osmanlıca yazısını iste vesaire. Yani yeniden Refah Partisi'nin Erdoğan'a baskı yaparak İslami tabanı genişleteceği bir sürü konu var. Faydalı muhalefet yapabilir yani. Çünkü sen Erdoğan sonrası Türkiye Başkanı olmak istiyorsan eğer, normalde nasıl olması gerekiyor? AK Parti %30, Refah Partisi %30 olması gerekirdi değil mi? Gelecek seçimlerde Refah Partisi %50, AK Parti %10 alırdı ve yönetim yere düşmeden el değiştirirdi. Ama Türkiye bölünmemeli diyen İslami tabanlı partilerin hepsi toplamda sadece %45 alabiliyor. Peki Erdoğan öncesi Türkiye'nin İsrail'le askeri ve istihbarat işbirliği ne seviyedeydi? Erdoğan, İsrail'in Türkiye'deki istihbarat merkezini kapattı. Evet, Erdoğan Türkiye'deki İsrail casuslarını tek tek yakalattı. Erdoğan, Türkiye'nin İsrail'e olan bütün askeri bağlılığını bitirdi. Geriye Erdoğan'a değil, uluslararası şirketlere bazı şeyler kalmış oluyor, tamam mı? Artı Türkiye, AB ile ilişki halinde. Yani Erdoğan'ı da aşan uluslararası işler var ortada. Ama burada ne yazık ki sırf seçimlerde %1-2 fazla almak için devletin yıkılmasına sebep olacak boş bir mücadele yapılıyor. Ve Fatih Erbakan'a refah partilere diyorum ki, Mısır felaketini tekrarlamayın, yoksa vallahi önce sizleri asacaklar. Vallahi karılarınızın, kızlarınızın sokakta zorla örtüsü açılacak. Tıpkı Erdoğan öncesi yaptıkları gibi. Sol daha önce görülmemiş şekilde Türkiye'yi yıkmak ve Türk milletini sürmek istiyor. Suriye, Irak, Sudan ve Yemen milletlerini sürdükleri gibi. Dikkat edin, Hepsi de Sünni Müslüman. Türkiye'de çoğunluğu Sünni bir Müslüman ülke. Bu yüzden Amerika Türkiye'yi diğer Sünni Müslüman ülkeler gibi yıkmakta kararlı. Burayı da İran'a teslim edecek. Hiç Şii mülteci gördünüz mü? Bütün mülteciler Sünni. İşte Mısır'ın da vebali Abdülmümin Ebul Fütuh denen bu hainin boynunda. Başkan Mursi'yi sırtından vuranlar içinde istenmiş şahsiyetler de var. Onlardan biri de bu işte. Mısır başkan olmak istiyordu. Mursi'yi kazanıp o kaybedince darbe isteyen mitinglerin en başında o yürüdü. Mursi düşer düşmez hemen Sisi'nin yanına koşup darbeye destek verdi. Zannetti ki seçimler yenilenecek de başkan kendisi olacak böyle düşündü ama bir daha seçim olmadı. Kendisi de hapse tıkıldı. Refah partilere diyorum ki akıllı olun ve şu hakikati anlayın. AK Parti'den sonra seçim olmayacak. Çünkü 1909'da Sultan Abdülhamid'in düşürülmesinden beri Türk halkının kendi başkanını seçmesine asla izin verilmedi. Halk tarafından seçilmiş ilk yönetici Erdoğan'dır. Bunu böyle bilin. Tam 100 yıl boyunca derin devlet Türk milletine başkanını seçme izni vermedi. Başkanın meclis seçiyordu. Öyle değil mi? Parti başkanları yabancı ülke temsilcileriyle bir araya geliyor. Gizli pazarlıklarla milletin bilmediği birini başkan yapıyorlar. Türk milletinin sandığa gidip bu kişi başkan olsun demesi Erdoğan zamanında oldu. Bu kıymetli. Bunu unutmayın. Sultan Abdülhamit'ten bugüne kadar halk tarafından seçilmiş bir başkan gösteremezsiniz. Çünkü yok. Bir defa layık CHP gelsin. Sonra Fatih Erbakan gelir diyenler hayal görüyor. Yok öyle bir şey. Sonra kim gerçekten Necmettin Erbakan'ın yolundan gidiyor bakalım. Necmettin Erbakan'ın yaptığı ve yapmak istediği her şeyi Erdoğan yaptı. Bu bir gerçek. Artı Erdoğan yönetimi elinde tutabildi. Bu da Erdoğan'ın ekstra başarısı. Erbakan'a darbe yaptılar diyoruz. Bu iyi bir şey değil ki. Erdoğan yerine iyi oturmuş. 20 yılda 20 defa denediler ve düşüremediler elhamdülillah. Gelin rahmetli Necmettin Erbakan'a bakalım. Bütün Refah Partililer Necmettin Erbakan en harika örnek diyorlar. Peki Necmettin Erbakan aday olup Türk milletinin önüne çıkınca yüzde kaç oy almış? Bunlar 95 seçim sonuçları. Refah Partisi sadece yüzde 21 oy alabilmiş. Yani hep dediğim gibi seçimler tamamen ideolojik. Erbakan büyük bir İslami lider, yetkinlik ve liyakatla meşhur. Evet, doğru İslami görüşü temsil ediyor. Erdoğansa liberal görüşü temsil ediyor dedi vesaire. Ama sonuçta Erbakan yüzde 21 oy almış. Problem nerede peki? Nerede? Problem tamamen ideolojik. O zamanki Türk toplumunda içki ve fücür pompalanıyor, tesettür yasaklanıyordu vesaire. Açık konuşalım, Türkiye'de İslami kimliği Erdoğan güçlendirdi. Hatta Erdoğan'ın partisi şu kaybettiği seçimde bile 35 oy aldı. AK Parti eski refahı da geçmiş yani. Erdoğan başkanlık seçiminde 52 oy aldı. Necmettin Erbakan'ın bile elde edemediği bir başarı. Bu arada Erbakan'a da kusur bulmuyorum demek istediğim şey, Erdoğan öncesi Türkiye'de yolsuzluk çok fazlaydı. Ama yine de halk Erbakan ve refah Partisini Seçmedi Hükümetler 6 Ayda Bir Yıkılıyordu Halkın Durumu Çok Daha Kötüydü Öyle Değil Mi Şimdi Türklerin Evlindeki Lamba Bile 10 bin Liralık Her Sene Mobilya Değiştiriyorlar Ya Sokaklarda Araba Park Edecek Yer Bulunmuyor Görmüyor Musunuz Şimdi Mercedes Arabaya Binen Bir Arkadaşım Bir Defasında Bana Şöyle Demişti Eskiden Bir Fiyat 124 Arabam Vardı Akşam Teybini Eve Alıyordum Çünkü Çalınıyordu Evet, böyle söyledi bana. Ama şimdi ise Mercedes araba dışarıda çalınmıyor. Bu Erdoğan öncesi ve sonrası emniyet ve bolluğa bir örnek. Ama eski bozuk duruma rağmen halkın yüzde sekseni Erbakan'ı seçmemiş. Neden? Neden? Çünkü... Bakkallarda, kafelerde bile içki satılıyordu. Halk sol, layık ideolojiyle manen yıkılmış durumdaydı. Ben bakın AK Parti'yi beğenmiyorum evet ama şimdiye kadar en iyi durumda olan o. Refah Partililere de sesleniyorum. Gerçekten kazanmak istiyorsanız, İslami tabanı genişletmeniz lazım. Bunu göz ardı etmeyin.